Sevgili Ayşe Hanım, ziyafet satış müdürümüz olarak, otelimizin güzel prensesi olarak, evet.
Merhaba. <laughs> Teşekkür ederiz.
Hülya Wedding'le bugün burada çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Düşüncelerinizi alabilir miyim? Her şey böyle istediğiniz gibi olmuş mu?
Şimdi Renaissance İstanbul Bosphorus Otel olarak bir kere ikinci düğünümüze ev sahipliği yapıyor. Hülya Davet'le birlikte. Bizler burada onlarla birlikte olmaktan mutluyuz. Çok da güzel bir gece yaptılar. İlk kez, ilk büyük düğünümüz aslında. Şu anda 360 kişilik bir düzen var ama sanki 300 kişi, 200 kişi gibi bir düzenek var. Gayet rahat.
Sihirli bir değnek değmiş gibi.
Herkes, evet, herkes çok rahat edecek eminim bu akşam. Zaten resimleri de görürsünüz, videoları da izlersiniz eminim. Her şey güzel olacak. İnşallah sık sık da hep burada görüşeceğiz. Böyle güzel organizasyonlar yapacağız hep birlikte.
İnşallah. Bu akşam burada sırf yemeği siz veriyorsunuz. Onun dışında işte müziktir, dekordur. Her şey Hülya Wedding tarafından.
Tabii yani biz sadece hizmetimizi veriyoruz. Asıl iyi olduğumuz işi biz yapıyoruz. Bunun dışında kalan iyi işi de profesyonellere bırakıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, Osman Bey de zaten gösteriyordur size. Göreceksiniz hepsini.
Bizim için bunları sizden duymak çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz. İyi bir geceyi hep birlikte yaşamak üzere teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. İnşallah. İnşallah hep birlikte.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Sağ olun.